Evet, şimdi arkadaşlar kolay gelsin bana. Bakın bu beyaz patates. Tamam, daha tam büyümemiş olabilir ama azıcık deneyeceğiz, nasıl olmuş bir bakacağız. Çok küçük, çok minnak olmuş. Minnak minnak olmuş. Gübresiz bu kadar olur. Çok minnak ya. Organik. Annem bir dökmüş, bir dökmüş, bir daha dökmüş ama çok minnak. Eskiden biz bunu sökünce öyle pazara hemen gidilmiyordu. Dur şimdi sana göstereyim bak. Şu şekil. Bak bu şekil soyuyorduk. Ama çok da tatlı oluyordu böyle yeni çıkınca.
Mideye faydası olur mu? Yeni çıkan patatesin.
Gülbahar. Sen video çektiğine emin misin?
Şu an videoyu çekiyorum.
Nereye çekiyorsun? Nereye çekiyorsun Allah aşkına bana bir söyle.
Fatma Hanım'ın ellerini çekiyorum, patatesini çekiyorum.
Burayı bir şey döremiş bak. Tavuk mu döredi acaba?
Sen dörüyorsun yani.
Yok yok, bir şey döremiş yemiş.
Tavuk dörüyor. Tavuğu eline geçeni takar yer.